Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar i ekinin görevlerinden bahsedeceğim. Bundan önce biliyorsunuz arkadaşlar M eki ile ilgili onların görevlerinden bahsettik sizlere. Şimdi de i ekinin arkadaşlar farklı görevleri var. Onlardan bir tanesi mesela iyelikeki. İyelikeki i arkadaşlar, biliyorsunuz iyelik dediğim bir şey bir varlığın kime ve neye ait olduğunu bildiren eklerdi. Buradaki iyelikeki arkadaşlar üçüncü tekil iyelik ekinden bahsediyoruz. Dolayısıyla ben o kelimenin başına onun getirmem gerekiyor. Biliyorsunuz iyelik eklerinde benim, senin, onun, işte bizim, sizin, onların diye başlarına getirdiğimiz kelimeler var. Onları daha kolay bulmak adına. Peki burada bakın kalemi bende kalmış derken ben bunu belirtme halinden nasıl ayıracağım? Başına onun getirerek. Onun getireceğim ve tamamını okuyacağım arkadaşlar. Onun kalemi bende kalmış. Bakın uyuyor mu? Uyuyor. Dolayısıyla buradaki i eki arkadaşlar iyelik ekidir. Onun evi dün gece yanmış. Bakın o ev ona ait olduğu için, o kalem ona ait olduğu için buradaki i eki arkadaşlar nedir? İyelik ekidir. Şimdi şöyle bir hemen kıyaslama yapacak olduğumuzda belirtme eki arkadaşlar ihalidir. Anlamı yani görev açısından göstermektir, belirtmektir. Tamam? Göstermek, belirtmektir. Aynı zamanda neyi sorusuna cevap verecektir. Tamam. Şimdi bakın şuradaki kalemi bana geri vermek üzere ödünç aldı dediğimde başına ben onun getirip tamamını okuduğumda anlam saçma olur. Ama neyi ödünç aldı dediğimde bakın kalemi sorusunun cevabını bulabiliyorum. Yani burası arkadaşlar ihalidir diyeceksin. Yani belirtme eki. Dün gece onun evi bize gösterdi. Bakın başına onun getirdim, saçma oldu. Dolayısıyla buradaki iyelik değildir. Diyeceğim ki neyi gösterdi? Evi gösterdi. Dolayısıyla burası ihali olacaktır. Peki şimdi diyeceksin ki hocam başka görevi var mı? Tabii ki var. Bunlardan bir tanesi de yapımeki özelliği gösteren i'dir. Eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştiren eklerdir yapımeki. Peki bakın burada I eki var. Bu yapı Osmanlılara aittir dediğimde bakın hemen sözcüğün kökünü inceleyelim. Kökü yapmak mıdır? Yapmak fiil köküdür. Dolayısıyla I gelmiş. Peki I'dan sonra makmek eki gelebiliyor mu? Gelemiyor. Dolayısıyla burası fiilden isim yapacaktır. Burada türünü değiştirmiş. Aynı zamanda yapı kelimesi bir inşa anlamındadır. Bir inşa, bir eser anlamındadır, değil mi? Bakın yapmak fiil köküyken I eki gelerek onun anlamını da değiştirmiş. Dolayısıyla buradaki I eki nedir? Yapımeki özelliği gösterecektir. Yani ben başına bunun onun veya neyi sorusunu soramam. Burada bilmem gereken nokta anlam veya türünün değişip değişmediğidir. Doğu tüm güzelliğiyle kar altında dediğimde bakın doğu kelimesindeki u eki doğmaktan gelir arkadaşım. Doğmaktan doğudur. Dolayısıyla buradaki u eki nedir? Yapımeki özelliği gösterecektir. Tamam. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Örnek sorumuzda.
Aşağıda altı çizili kelimeden hangisi I2 farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Yani işlev dediği şey nedir arkadaşım benim için? Görevdir. Adana'ya baktığımda bu korku ona yıllarca yeter. Bakın korku sözcüğünün kökü korkmaktan korkudur. Dolayısıyla burası yapımeki özelliği gösterir. Sınıfta yazı çalışması yapıldı derken bakın yazmaktan bir fiilden bahsediyorum. Yazmaktan yazı mı? Evet. Peki burası nedir arkadaşım? Yazmaktan yazı olduğu için burası yapımeki özelliği gösterecek. Değil mi? Bu havada gömlek giyerek yazı getirmişsin. Bakın buradaki yaz kelimesi mevsim olan yaz, yani isimdir. Neyi getirmişsin? Yazı getirmişsin. Bakın buradaki ı eki yani i halidir. O zaman belirtme ekidir diyebilirsin. Sürü yoldan çıkıp boş bir araziye girdi. Arkadaşlar bakın bu sözcüğün kökü sürmekten gelir. Sürmekten sürüdür. Aynı zamanda eski Türkçe'de sürmekle ilgilidir. Yani sürü dediğim şey bunu gütmek anlamındadır değil mi? Eski Türkçe'de sürmekle sürü eşdeğer bir kök özelliği gösterecektir. Dolayısıyla sürmek de bir gütmek demektir. Tamam mı? Yani bu araba sürmek anlamında değil. Buradaki sürü gütmek anlamında olduğu için sürmek fiil olacaktır. Sürmekten sürü olduğu için yapısını değiştirdiği için sözcüğün yapımeki özelliği gösterecektir. O sayı sadece çarpma işleminde kullanılmaz. Bakın buradaki sayı kelimesi saymaktan sayıdır. Öyle değil mi? Dolayısıyla yapımeki özelliği gösterir. Ama Ceyhan nedir benim için? İ halidir. Tamam. Hadi bakalım devam. Örnek ikinci sorudayız. Numaralanmış cümlenin hangisinde i eki farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Şimdi bu havayı senden iyi bilirim derken bakın neyi iyi bilirim? Havayı, yani iyi halidir. Tamam. Bakın onu getiremiyorum. Bu onun havayı senden iyi bilirim. Yani iyilik ekiyle karıştırma. Dolayısıyla buradaki iyi hali özelliği gösterecektir. Lütfen sınıfı kontrol eder misin? Neyi kontrol eder misin? Sınıfı. Bakın buradaki iyi halidir. Peki edebiyatımız hep batıdan yana olmuştur. Bakın batmaktan batı olmuş, yapımeki özelliği gösterecektir. Gözleri iyi görmediğinden ameliyat oldu. Bakın onun <coughs> pardon arkadaşlar. Bakın burada onun gözleri dediği için burası iyelik ekidir arkadaşlar. Öyle değil mi? Onun gözleri iyi görmediğinden ameliyat oldu. Bakın buradaki i2, şuradaki i2 iyelik eki özelliği gösterir. Tadı koşu yapmak için ısınmaya başladı. Bakın buranın kökü de arkadaşlar koşmaktan koşudur. Koşu sözcüğünün kökü koşmak fiilidir. Koşu bunun yapısını değiştirmiş, yani türünü değiştirmiş. Dolayısıyla fiilin isim yapımeki olmuştur. Yani bakın 3 ve 5 yapımeki özelliği gösteriyor. 1, 2 ihali özelliği gösteriyor ama 4 numara iyelik eki özelliği gösteriyor. Umarım mantığını anladınız arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. İyi çalışmalar diliyorum.